Türk dünyasının kalbi bu yıl Hazar kıyısında atıyor.
Ақтауға қош келдіңіздер!
Burası Kazakistan'ı denizle buluşturan tek liman şehri Aktau. TÜRKSOY'un 2025 yılında Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan ettiği Aktau'da yıl boyunca sürecek etkinlikler başladı. 1400 aşkın sanatçı Türk dünyasının dört bir yanından Aktau'da bir araya geldi. Bu büyük buluşmanın bir amacı var. Aktau'nun kültürel zenginliğini dünyaya açmak ve Türk halklarının ortak mirasını hep birlikte görünür kılmak. Açık havada düzenlenen renkli törende Kazak müziklerinden Anadolu ezgilerine, Kırgız destanlarından Azerbaycan halk oyunlarına kadar pek çok kültürel değer aynı sahnede buluşuyor. 2025 yılında Aktau sadece bir kültür başkenti değil, aynı zamanda Türk halklarının tarihsel bağlarını yeniden hatırladığı buluşma noktası olacak.
Bugün TÜRKSOY ailesi olarak tarihi bir güne, muhteşem bir güne daha şahitlik ediyoruz. Bugün Aktau Kültür Başkenti programlarımızın açılış günü. Muhteşem bir kalabalık. Adeta bölge, Türk dünyası buraya akmış vaziyette.
Aktau aslına bakarsanız Hazar Denizi'nin kenarında bu bölgenin incisi, çok güzel bir şehir. Çok da insanın bilmediği bir şehir. Türk dünyasıyla ilgili olan kişilerin bile aslında belki adını birkaç defa duyduğu ama görmediği bir şehir. Bu vesileyle buraya binleri getirdik. Yaklaşık 1000'in üzerinde sanatçı Aktau'da buluştu. Türk Dünyası Kültür Başkenti bayrağını devralan Aktau şimdi muhteşem bir açılışı hazırlanıyor.
Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak Aktau'nun seçilmiş olması ve bugün açılış programının başlamış olması ve Türkiye olarak bizler de bir heyetle Türkiye Cumhuriyeti Astana Büyükelçimizle birlikte katılım duymamızdan dolayı çok mutluyuz. Güzel bir hazırlık yapılmış. Türk dünyasının buluştuğu, Aktau halkının, Kazakistan halkının bir araya geldiği güzel bir etkinlikle baş başayız.
Elbette ki konuklar bizim bu mutluluğumuza, bizim bu güzel çalışmamıza eşlik ediyorlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar ama ben şu anlamda çok mutluyum. Hazar'ın bu kenarındaki bu güzel yerden, bu kadim Türk yurdundan bütün dünyaya, Türk dünyaya bu Türkler birdir, beraberdir, bütündür.
Türk aleminin ulu bayram oluyor burada. Çocuklarla birlikte eğlenmeye geliyoruz.
Hazar kıyısında kurulan etnoköy alanı ise Türk halkının gelenekleri ve yaşam tarzı ile ilgili deneyimler sunuyor.
Ve işte tam bu topraklardan başlayan yolculuğu Anadolu'da sonlandırmışlar. Balkanlara da ulaşanlarımız olmuş. Biz bu yolculuğu biraz daha insanlara hatırlatmak, bu yolculuğun bizlere verdiği kültürel zenginliği aslında dünyaya tanıtmak için Kültür Başkenti projesine başladık. Geride çok güzel şehirler kaldı. Çok güzel bir külliyat birikti. Şimdi sıra Aktau'da.
Gerçek Kazak Kazak değil de gerçek Kazak dombra diyor. Yani en ünlü bizim kullandığımız enstrüman işte dombradır.
Organizasyonu yapan TÜRKSOY Genel Sekreterimize, bölge valimize, Kazakistan Cumhuriyeti Devleti'ne, hükümetine ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Türk dünyamızın bu çalışmaları, bu birliktelikleri her yıl bir yeri başkent ilan etmesi ve birliğe gelmesi, adeta gençliğimizin buluşması ve etkinliklerle birlikte olması çok anlamlı. Ortak geçmişimiz, tarihimiz, değerimiz, kültürümüzün yaşatılması, gelecek nesillere aktarılması açısından önemli hizmet.
Bundan sonrası bundan öncekinden çok daha iyi olacak. Buna %100 inanıyorum. Kültürümüzde, kimliğimizde, birliğimizde, dirliğimizde aydınlık geleceğin olduğunu şu anki güneşi gördüğüm gibi görüyorum. Ve yarınlar bizimdir. Ebed bizimdir mutlaka.
Bizim programımızda bu yıl içerisinde 29 faaliyetimiz var. Kültürünün alanında çalışacak faaliyetlerimiz var. Tiyatro festivallerimiz var. Gençlik forumlarımız var. Yazarların buluşması var burada. Her bizim sanatımızın alanında çalışan insanlar bu yıl burada buluşacak. Bizim Aktau kültür insanlarının, sanat insanlarının buluşma noktası.
TÜRKSOY olarak biz çok heyecanlıyız. Buradaki halk da çok heyecanlı. Küçük bir şehirde böylesi özel bir uluslararası etkinliğin gerçekleşiyor olması aslına bakarsanız bu heyecanın temel nedeni. Bu akşam arkada kurulacak olan sahnede sadece danslar, şovlar olmayacak. Aynı zamanda Kazakistan'ın en tanınmış sanatçıları da sahne alacaklar. Bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. O yüzden çok mutluyuz.
Konserler, sergiler, tiyatrolar, geleneksel gösteriler. Aktau dopdolu takvimiyle bu yıl Türk dünyasının hafızasında unutulmaz bir iz bırakma hedefinde.